Acele etme Yusuf Hamza.
Yok baba, kaçıyor ya.
Ölmeyi unutmuş bir tane perç. <laughs> Bir kilo var. <laughs> Vay anasını ya. Ölmeyi unutmuş ya resmen. Şunun büyüklüğüne bak. <laughs> Lan dedim ne vurdu öyle. <laughs>
Çekeyim mi?
Yusuf Hamza bu ne lan senin kadar. Acele etme. Ağzından çıkar. Atma. Gel gel acele.
Baba karaya doğru çekiyor.
Yok bekle bekle öyle.
Perç vurdu.
<laughs> Ölme.
Balık vurdu.
Balık ölmeyi unutmuş bu kadar.
Aa, çok pis çarptı.
<laughs>
Perç. Vurdu anne, dev gibi dev. Lan bak gebereceğim zaten. Gel gel anne, bak. Senin için böyle kenarlarda tutuyorum bak, kaçma. Aha anne baba.
Çok kenara çekme.
Oo. Çekeyim, çekeyim mi baba?
Ne yapıyorsun lan? Balık balık. Neyi gördün de bağırdı?
Baba şuraya ineyim mi? Çekeyim.
Yok bekle ben alacağım onu şimdi. Dikenli o biliyorsun. <laughs>
Balık vurdu.